Merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar köylülere yardım edeceğiz. Mustafa var yanımda. Ama şu an Mustafa Sobo, Zobo oynuyor. Mustafa ne yapıyorsun, iyi misin?
Kötü.
Neden?
Çünkü çok boş yapıyorum.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
<laughs> Hem sen ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım kanka, her zaman olduğu gibi sıçıyorum. Şöyle hızlı.
Tabii ki. Sen, sen sıçmak için doğmuşsundur.
Hatta bir daha sıçalım. Hatta bir daha sıçalım. Çok güzel sıçıyorum ben. Karşılıklı tuvaletimizi yaparız. <laughs> Osuruyor mu kanka, sen ne yapıyorsun?
Yemin ederim çok fena yapıyorum.
Arkadaşlar bugün köylülere yardım edeceğiz. Selamünaleyküm. Köyü geliştirmeyeceğiz. Köylülere yardım edeceğiz. İlk önce daha fazla bir golem yapmalıyız. Çünkü köyü korumaları lazım.
Kerem sana çok iyi gidiyorum.
Mustafa da yanıma gelse keşke. Ama gelmiyor arkadaşlar. Mustafa orada Zoba oynuyor. yedi yüz kupa olmuş. Minecraft Ponileri şehrine taşınacak arkadaşlar. Oyun çok kastığı için taşınamıyor. Tamam. üç tane golem yaptık. Bu yeterli şu anda. Şimdi evi geliştirmekle ilk önce bir tane telefon koyacağım.
Yes, kazandım.
Bu, bu evden başlayalım. Gold versiyonunu koyacağım iPhone'un. Arkadaşlar.
Iıı.
Şöyle.
Ay minnacık ev, ev ya, yazık.
Aynen. iPhone'un gold versiyonu diyorlar ama Gold'a benzemiyor.
<laughs> Aynen. Bembeyaz işte arkası sadece.
Pembe.
Yalan.
Pembe.
İftira.
Kıralım o zaman iPhone'u.
iPhone tokat atıyorsun şu anda, kırmıyorsun.
<laughs> Aynen. Bakın arkadaşlar. Puh. Osmanlı tokadı koyalım şuna. Sanki gören de demir golem öldürecek. Şu cam kenarından telefonunu koyduk. Bir de ona arkadaşlar klozet koyacağım.
Iıı, sekiz yüz. sekiz yüz kupa oldum.
Çok güzel. Ya da laptop koyalım ona. Telefon da var. Bir de laptop olsa hiç fena olmaz. Evin şimdi köye kameralar yerleştireceğim. Arkadaşlar.
Iıı, kamera. Onu nereden izleyeceğim? Kim izleyecek yani onu? En büyük soru bu.
Bilmiyorum, köyün başkanını veririm.
Ya e, mantıken golem zaten köyü koruyor, ne gerek var şeye? Golem gece gece gündüz uyumadan köyü koruyor sadece. <gasps>
Ben bu evi çok ben bu evin etrafına şöyle kameraları koyalım. Hop. Hop. Tamam. Hop. Dur, kamerayı kırdık. Tamam, her yeri görüyor bu kamera. Her evin etrafına böyle koyacağım. Golemlerden bazenleri uykusu gelir abi yani.
Nereden ya golem? Her zaman uykusu gelir.
Bak bu sefer bu evi bu evi daha çok. Bu ev herhalde köyün başkanının evi.
Elleri seçeceğim.
Arkadaşlar. Konuştuydum ama arkadaşlar köyün başkanını bir daha arayacağım.
Iı, başka.
Arkadaşlar Samsung telefon aldım. Şu an arıyorum. Aa, açtı. Alo başkanım.
Efendim beyefendi.
Ya başkanım, sizin eviniz hangisiydi?
Hemen dedim hiç hatırlamıyorum kendim. Benim bütün evler benim bu dünyada. <laughs>
Ben ha, hatırladım. Sizin eviniz iki katlıydı değil mi?
Evet benim evim iki katlıydı.
Tam köyde zaten çok iyi katlı yok. En çok orayı korumaya alıyorum. Şöyle arkadaşlar korumamızı alalım.
Hani halkı güven, halkı, halkın evlerine daha çok güvener. Dedin.
Onları boş versin. Başkan. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Ulan insan bari bay bay der be. Görüşürüz neymiş. Eski zamanlardan kalmış o. Arkadaşlar köyün başkanına şaka yaptım. Sadece o tarafları koydum kamera. Hadi şuralara da iki tane koyalım. Tamam. Hepsini bu telefonla bakabilirim. Haydi çalışın çalışın. Uyumak yok, çalışmak var. Ben sizin köyünüzü geliştiriyorum hadi. Şu ağacı koyalım kamera.
Oo, artık kanal Fransız.
Arkadaşlar. Şuraya da kucağına şu basamak koyacağız. Yapma.
Hey.
O ev korumasız.
Ne ben de.
Şöyle. Tabii şu an köyü ilk başta korumaya aldık. Şimdi ev, e, köye yardım edeceğiz. Mesela tuvalet olmayanlar artık yapabilecek. Laptop.
Aynen ya. <laughs> İnsanlar sanki ormanı.
Mesela dışarıda konser yeri olsun arkadaşlar. Köyün ortasına bir tane şelale dikeceğim. Köyün ortası sanırım kuyunun yanına koyalım. Aynen güzel bir şelale oldu. Alışır. Mesela bu tarafta konser alanı olsun. Sadece piyano koyarak. Yani insanlar gelip burada piyano çalışabilirler. Yok, burada çalışamazlar. İzin vermiyorum. Arkadaşlar yorumda en sevdiğiniz telefonun markasını yazmayı unutmayın. Ben çok merak ediyorum çünkü. Benim iPhone on iki. Tabii iPhone on bir Pro Max da güzel. Max.
Benim hiç umurumda öyle değil ben.
Sen ne en çok sevdiğin telefon markası?
Ben Huawei'yi seviyorum.
Vay güzel. Her yere laptop koyacağım. İsteyenler bir işte ihtiyacını giderir. Köyün başkanının evine de mi koysak? Laptop. Of, koyunumu artık kazdım.
Bence oraya koy çünkü kameralara bakacak.
Aynen. Arkadaşlar lahmacun usta evi bitirmek üzereymiş.
<laughs> Lahmacun usta.
Ne var, adamın ismi öyleymiş. Annesi herhalde lahmacun koymuş. Ben ne yapayım? İsmini mi değiştireyim adamın?
Hı, şunu laptopu bir kırayım. Parçaladım.
Arkadaşlar canımı dolduramadım.
Tamam. Sen ne oynuyorsun? Sopa mı?
Evet. Zobadan girdik, so sobadan çıktık.
Sobadan girdik, sobadan çıktık.
Ama leri
Ama çok güzel bir video arkadaşlar. Onda bayağı adam öldürmüştük. Bayağı bayağı. Mesela şuralara çiçek yerine laptop koyacağım. Köyün başkanının camlarını kapattık ama olsun.
what? Ee, gidiyor çiçekleri öldürüp onun yerine teknoloji koyuyor. Cani Kerem.
Arkadaşlar evlerde televizyon eksik. Televizyon koyacağım. Oo, banyo. Evet, insanlar sıçması da lazım. Mesela şu evi çok korumuyor.
Oha, o e, kameraya baksana lan ev, o kadar kamera koymanın gerek yoktu.
Banyo da yapsın. Ama banyoyu dışarıda mı yapsın?
Arkadaşlar ben hem oynuyorum hem de Kerem izliyorum.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar baba oyuncuya da abone olmayı unutmayın. Dışarı banyo mu koysak? İnekçikler size de tuvalet koyun. Yere sıçmanıza gerek yok artık. Siz de buraya güzel güzel ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Size <laughs> öyle söyleyeyim, tuvalette ihtiyacınızı gideriyorsunuz. <laughs> Gereken işinizi yapıyorsunuz yani. Gereken işini yapıyor. Şuraları da koyalım. Arkadaşlar laptop'tan. Pardon, köylüye vurduk. Artık tarlada e, laptop var arkadaşlar.
What? Ay çok akıllısın be ya Kerem.
Teşekkür ederim. Dışarıda televizyon koyuyorum. Oyun alanı yapacağım dışarı. Dışarıda sohbet edebilecekler. Haydi herkese pizza. Benden beleş pizza. Bakın arkadaşlar şu evin oraya bir tane şöyle oyun aleti koyalım. Arkadaşlar zombiler versus çöl zombisi maç yapıyor. Ve çok güzel, ortasında da futbol sahası. Yani bu futbol sahası. Böyle gelip oynayabilirler. Biz de oynayalım. Ve gol! İşte bu kadar. Aha, oyunu kırdık lan. Buraya bundan koyduk. Tabi fazla koymamız lazım onları da yani. Teknoloji az.
on dokuz kişi var daha be. Ama beşi bizde.
Çok akıllısın. Mesela trambolin koyalım. Arkadaşlar maalesef trambolinde zıplanmıyor. Bakın.
Of, öldüm.
Şöyle etrafa. Trambolinler koyalım.
Ne yapıyor lan bu?
Şurada bir tane telefon. Telefon diyorum ya.
Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Ondan sonra e, ağaca bir tane televizyon koyalım. Kerem oyunlar açacağım buradan. Arkadaşlar. Dışarı bir tane banyo koyalım. İnsanlar burada banyo yapabilirler. Herkesin önünde. Herkesin önünde banyo yapmasın. Çatısını da kapatayım mı?
Allah'ım ne akıllı çocuksun be Kerem.
Evet, ben herkesi düşünüyorum Mustafa. Baksana dışarı bile banyo koyuyorum ya. Dünyada böyle bir şey yok.
Düşünsene şu anda kaydın gittiğini.
Tamam. Şuralara pizza koyalım. Herkes pizza yer.
Ben de sonra video çekeceğim. Ama azıcık zor.
Şöyle pizza. Haydi herkes pizza yesin. Artık sağlıklı yiyeceklerden biraz bunalmadık mı? Aslında sağlıklı yiyecekler daha çok yemeliler ama pizza desinler yani. Bir kişiye iki tane büyük boy pizza veriyorum. Ben arkadaşlar yakında pizzacı olacağım. Evet ya. Suya ıı, bak banyonun üstüne de bir tane televizyon koyalım. Kuyunun üstüne de bir tane koyalım. Çok düşünceliyim ya. Köyün halini daha güzel yaptım arkadaşlar ya. Mesela dışarıda sohbet ederler diye koltuk koydum. Şöyle koyalım. Sohbet edin biraz yani.
Şu an anda öldürdüm onu.
O kadar laptop koyduk da yani konuşmanız da lazım biraz. Başınızın dinlenmesi lazım. Mesela şuraya bir tane koltuk koyalım. Çok güzel deniz.
Bilmem kaç kupa kaybettim.
Mesela şuraya da bir tane televizyon koyalım arkadaşlar.
Sen bir oraya bank koyar lan. Gittin koltuk koydun ya.
Bank. Daha rahatsızlar. Salıncak aynen, çocukların oynaması lazım. Alı Veli geldi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi diğerleri televizyon telefon koyalım da gidelim. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.